Hayır diyen vatandaşlarıma şunu hatırlatmak istiyorum. Bakın, bu bir parti oylaması değildir. Bu tür anayasa değişiklikleri madde madde oylanmaz. Bir bütün olarak oylanır. Anayasa Mahkemesi kararını verdi. Niye Anayasa Mahkemesi'nin de verdiği bu karara o zaman saygı duymuyorsunuz?
Öncelikle burada evet diyenler ve hayır diyenler var. Ben sonuçta kendim olarak buraya gelmedim. Dinleyicilerimizi temsilen buradayım. Kendi kanaatlerimi bir kenara bırakarak vatandaşa, halkımıza sözü vermek istiyorum izin verirseniz. Hayırları dinleyelim mi?
Dinleyelim.
Önce hayırları dinleyelim, ardından yorumlarınızı alalım efendim.
Referanduma kesinlikle hayır diyorum. Çünkü bir ülkedeki mevcut anayasanın o ülkedeki toplumdaki her kesimin herkesten fikir alınarak eğer gerçekten dedikleri gibi demokratik ve sivil bir anayasadan bahsediyorlarsa bu şekilde oluşturulması gerektiğini düşündüğüm için hayır diyorum.
Hayır diyeceğim çünkü dünyanın hiçbir ülkesinde 26 tane soru sorulup tek bir cevap beklenilmiyor. Yani 26 sorunun 26'sına da evet demek zorunluluğum yok. Hayır demek zorunluluğum da yok. Belki yarısına hayır diyeceğim, belki yarısına evet diyeceğim.
Hayır, çünkü yargının bağımsızlığına inanıyorum.
Tabii ki sonuna kadar hayır. Biz 12 Eylül darbe anayasasından kurtulmak istiyoruz ama maddelerin içerisinde bu darbelerin oluşturduğu anayasanın değişikliği hakkında hiçbir madde yok. Bu birinci neden. İkinci neden de askeri darbelerden kurtulmak isteyen Türkiye sivil bir darbeye sürükleniyor. Bunun için de hayır.
Tabii ki hayır. Şu anda içerisinde birkaç yasa tamamen kendilerini kurtarma amacıyla dokunulmazlıklarını kaldırsınlar. Ben diyorum ki hepsine evet diyeyim ama dokunulmazlığı kaldırsınlar. Kaldıramıyorlar. Yeni gelen yasalar tamamen kendilerine özgü.
Hayır. Hayır dememin nedeni öncelikle bu anayasa referandumunu ortaya konan gerekçelerin benim tarafımdan içime sindirilmesi lazım. Yani 12 Eylül'le hesaplaşmayan bir anayasa, siyasi partiler yasasını değiştirmeyen bir anayasa, milletvekillerinin dokunulmazlığını kaldırmayan bir anayasa, basını daha bağımsız hale getirmeyen bir anayasa. Şimdi bu getirilen 35 tane maddeyle sanki Türkiye düzlüğe çıkacakmış gibi ne yazık ki halkı kandırmaya çalışan bir siyasi anlayışın ürünüdür bu.
Ben hayır diyorum. Milletvekillerinin dokunulmazlığını bu anayasa paketinde kaldırsınlar, evet diyeceğim.
Hayır demeye karar verdim. İçerikte güzel şeyler yazıyor. Yani ülke için yararlı olacak şeyler yazıyor ama buna diğer partiler destek vermedi. Sivil toplum kuruluşlarının bazıları destek vermedi. Belki de verdi ama bence çoğu vermedi. Vermediği için hayır diyorum.
Hayır. Görünen o ki AKP kendi yargısını oluşturuyor. 8 yıldır yürütmekte olduğu politikalardan, bir sürü yolsuzluk davalarından kurtulmaya çalışmak için kendi yargısını oluşturuyor.
Evet efendim, hayır diyenlere cevabınız ne olacak Sayın Başbakanım?
Öncelikle tabii bir defa şu sorulardan Özellikle şunu görüyorum. Çok ciddi bir bilgi kirliliği var. Ve ne yazık ki metnin içeriğinden bir haber, bir durum söz konusu. Ve burada öyle şeyler var ki özellikle mesela ben metnin bir kısmına belki oy vereceğim, bir kısmına vermeyeceğim. Bir defa dünyada bu tür anayasa değişiklikleri madde madde oylanmaz. Bir bütün olarak oylanır. Mecliste niçin bu müzakereler yapılıyor? Mecliste niçin bu tartışmalar yapılıyor? İşte bunu netleştirerek bir bütün haline getirmek, bir bütün haline getirdikten sonra da itirazlar vesaire varsa bu itirazlardan sonra da bunu millete bir paket olarak sunmak. Nitekim bakın burada o kadar ilginç şeyler olmuştur ki ben özellikle hayır diyen vatandaşlarıma şunu hatırlatmak istiyorum. Bakın bu bir parti oylaması değildir ve bizler burada bir konsensüs sağlamak için öncesinde çok ciddi çalışmalar yaptık. Ve bütün bu hazırlıkları kendileriyle birlikte yapalım istedik. Bunu Cumhuriyet Halk Partisi'ne de sunduk. Aynı şekilde MHP'ye de sunduk, diğer partilere de sunduk. Ama ne yazık ki başta ana muhalefet partisi olmak üzere ana muhalefet partisi daha kapağını açmadan bizim burada görüşecek hiçbir şeyimiz yok dedi. Aynı şekilde MHP kahve, çay içer giderler dedi. Hatta dönemin meclis başkanı Sayın Toptan bir anayasa uzlaşma komisyonu oluşturalım diye bütün grubu olan partilere davet yaptı. Ve bu daveti yaptığı zaman CHP Meclis Başkanı'nın Anayasa Uzlaşma Komisyonu'na biz üye vermeyeceğiz dedi. Bunların hepsinin yazılı belgeleri elimizde. Şimdi onlar uzlaşma komisyonuna üye vermeyecek diye bizler bir darbe anayasasını kaldırıp bir milletin anayasasını yapabilmek için parlamentonun asli görevi olan böyle bir adımı atmak için birilerinin artık bu noktada keyfini bekleyecek halimiz yoktu. Bunun adımını bunun için attık. Şu anda gördüğüm kadarıyla yani benim sevgili vatandaşlarımın bu anayasa paketi dışındaki kişisel mülahazalarını veyahut da meydanlarda konuşulanlara bakıldığı zaman yapılan değerlendirmelere lütfen dikkat etsinler. Yine anayasanın bu 26 maddesiyle alakalı değil. Hepsi az önce sorularda da duyduk. İşte kendi talanlarının, kendi yalanlarının, kendi işte bilmem dokunulmazlıklarının, ya bununla bunun alakası yok. Onlar farklı şeyler, bu farklı şeyler. Ben bu tür kardeşlerime, vatandaşlarıma şunu söylerim. Bakın CHP şunu söyledi.
Bundan önceki eski genel başkan dedi ki iki maddenin dışında iki maddeyi çıkaralım.
Evet.
Biz diğer maddelerin tamamına evet deriz.
İlk çıkış noktası budur.
Şimdi bakın burası çok ilginç bir nokta. Şimdi CHP bunu söylüyor. İki maddeyi çıkarın, diğer maddelerin tamamına biz evet deriz. Bunu söylüyorsun, gayet güzel. Peki Anayasa Mahkemesi ve HSYK ile ilgili Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu ile alakalı bunu Anayasa Mahkemesi'ne götürdünüz mü? Götürdünüz. Ve Anayasa Mahkemesi de esastan aslında yapmaması gerekirdi. Esastan değerlendirmesini yapmak suretiyle orada bir redaksiyona gitti. Ve bu redaksiyonu yaptıktan sonra yeterlidir dedi ve paketi onaylayarak sundu. Şimdi buyurun, paket önümüzde. Anayasa Mahkemesi'ne itirazınız, hukuka saygınız varsa, yargıya saygınız varsa Anayasa Mahkemesi kararını verdi. Niye Anayasa Mahkemesi'nin de verdiği bu karara o zaman saygı duymuyorsunuz? Ve burada parti kimliğiyle yaklaşırsak olaylara, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı kimliğimizi unutursak netice almakta zorlanırız. Bizim şimdi burada netice almamız gerekiyor. Ne için? Türkiye için, demokrasi için, özgürlükler için, hak hukuk için. Bakın şimdi soruların içerisinde tabii çok sorular var. Dokunulmazlıklar meselesi gündeme geliyor. Değerli arkadaşlar bakın.
Sizin partinizi ve partinizin üyelerini bu değişiklikle koruma altına aldığınızı iddia ediyorlar.
Bakınız bu dokunulmazlıklarla ilgili benim programımda, partimin programında şu var. Tüm 657'ye tabi olanlar, silahlı kuvvetler mensupları, tüm memurlar, yargı mensupları, parlamenterler, hepsini kapsayacak şekilde bir dokunulmazlıklar çalışmasını müşterek olarak yapabiliriz.
Yalnızca milletvekilleri değil, kimin dokunulmazlığı varsa onu kaldıralım diyorsunuz.
Sadece milletvekilleri olamaz. Hepsini, hepsini.
Evet.
Eğer burada sadece siz kalkıp da milletvekillerine bunu yöneltirseniz, o zaman ortaya şöyle bir yanlışlık çıkar. Bugün bir başbakan kalkar bir savcının oyuncağı haline gelir. Ve bu bir siyaset kurumunu yıpratma söylemidir. Siyaseti yıpratma söylemidir. Böyle bir adıma, böyle bir oyuna gelmek mümkün değil. Hiçbir siyasi de böyle bir adımı bundan böyle atmaz zaten. Niye? Yarın öyle bir hal meydana gelecek ki artık ideolojiler kumkuması haline gireceğiz ve hangi düşünceden bir savcı olursa olsun kalkacak bir başbakan hakkında Hemen meclis başkanı hakkında rahatlıkla dava açacak. Ve burada kombinezonu da iyi kurmuşlarsa ondan sonra indir bir başbakan, çıkar bir başbakan, indir bir başbakan. Böyle bir ülke yönetimi olur mu? Böyle bir sağlıklı yönetim olabilir mi? Gelin bunu oturalım, konuşalım. Silahlı kuvvetler, yargı, memurlar, parlamento hepsi için bu çalışmaları yapalım.
Buradan bir çağrıda bulunuyorsunuz.
Oradan bir neticeye gidelim. Ve bu bizim programımızda zaten var. Ama ben hiçbir zaman milletvekillerinin dokunulmazlığı kaldırılsın diye bir söz kimseye vermedim. Ve burada da yine aynı şekilde Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı dürüst davranmıyor. Ve burada da maalesef açık söylüyorum doğru konuşmuyor. İsterseniz şöyle evet diyen vatandaşlarımızın evet'i nasıl anladığını bir dinleyelim. Ondan sonra sizin sorunuzu da bunun arasında değerlendirelim.
Hemen evet diyenleri, sonuçta ben burada elçiyim Sayın Başbakanım. Kendi kanaatlerim değil, halkımızın kanaatini size sunmaya geldim.
Tamam.
Evet diyenleri dinliyoruz beraber.
Ben evet diyorum. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Bazı arkadaşlarımız gözlük mü takıyor, ne takıyorsa ülkemizde yapılanları görmüyor. Benim savcım savcıyı yargılıyorsa, benim savcım paşalarımızı yargılıyorsa benim ülkemde demokrasi var demektir. Ve dokunulmazlıklarının da kalkacağına inanıyorum. Başbakanımız bunu da yapacak.
Ben evet demek istiyorum. Hükümetimiz hakikaten bir 550 kişilik bir milletvekili sayısının vermiş olduğu bir kararı 6 tane hakim ya da savcının yüksek yargının iptal etmesini istemiyorum. Ben eğer oraya 550 tane milletvekili gönderdiysem bu 550 milletvekilinin benim hakkımda verdiği kararı 6 tane hakimin bozmasını istemiyorum.
Evet abi. Hükümet Türkiye'nin halkın refahı için kanun çıkartıyor. Anayasa Mahkemesi iptal ediyor. Artık bak çetelerle mücadele ediyor. HSYK bunlara karşı duruyor. Nasıl çalışacak bu hükümet?
Ben evet diyorum. Ne için evet? Bürokratik cumhuriyetten demokratik cumhuriyetine, üstünlerin hukukundan hukukun üstünlüğüne bir adım olacağı için evet diyorum. Bu 60 yıldır bu mevcut olan sistemden gerçekten artık sıkıldık yani. Bunaltı bizi. Artık Türkiye'de bir şeylerin değişmesi zamanı gelmiştir yani.
Evet diyorum. Neden evet diyorum? Bu ülkenin asker ve hakimlerden, bunların iktidarından kurtulması için, gerçek halkın iktidarı kurulabilmesi için evet diyorum.
Evet diyorum arkadaşım. Daha çok eşitlik, daha çok özgürlük, daha çok yetimlerin, dulların, şehit ailelerinin hakkını korunması için, askerde mağdur olan, yaş kararına atılan asker kardeşlerimizin haklarını arayabilmeleri için.
Evet diyeceğim. Peki neden evet? Yani şu anda görüyorsun, yani adam bir kanun çıkarıyor, direktmen alıyor, bir dosya eline alıyor Anayasa Mahkemesi'ne. İptal ediyor. Bir şey adamı bırakmıyor ki, adam çalışıyor ya, böyle bir sistem var mı abi ya?
Ben referanduma evet diyorum. Ben 84 yılında evlendiğimde 44 kiloyla evlendim. Bugün 65 kiloyum. Aynı elbise üstüme olmuyor Mehmet Bey. Artık Türkiye değişti. 80 yılındaki Türkiye değil.
Evet Sayın Başbakanım, evet diyenleri dinledik. Doğru anlamış mı vatandaşımız evet'i?
Şimdi yani ben doğrusu burayı biraz daha farklı gördüm ve daha iyi anladığını gördüm. Ve ben bundan dolayı kendilerine çok teşekkür ediyorum. Bir defa çok açık, net ortada bir şey var. Yani bir partinin oylanmadığını şu evetle ilgili sorularda gördüm.
Evet.
Dikkat ederseniz buradaki sorularda paket yatıyor. Diyor ki yani bir hükümet sürekli yargının müdahaleleriyle veya 5 kişinin müdahalesiyle nasıl çalışacak diyor. Veya bakıyorsunuz bir yerde bir yargıç bir defa karar verme emniyeti vardır. Düşünebiliyor musunuz? Bir yargıç bir karar veriyor. Bu kararı verdikten hemen sonra Hakimler, Savcılar Yüksek Kurulu o yargıcı görevden alıyor. Böyle bir şey olamaz. Nerede oldu o zaman onun karar verme emniyeti? Her yargıç o zaman ne düşünecek? Acaba ben şöyle bir karar verirsem görevimden alınır mıyım? Güvence nerede? Emniyet nerede? Böyle bir yargı anlayışı olamaz. Onun için bu jüristokrasi denilen yargıçlar devletinden bir defa kesinlikle bizim kurtulmamız lazım. Ona giden bir yola asla bizim fırsat vermememiz lazım. Yani ben şunu görüyorum. Bilgi sahibi oldukça benim vatandaşım evete daha çok yönelecek. Burada enteresan bir şey var. Son dönemlerde yaşanan sıkıntıların altında bu yatıyordu zaten. Bir defa hazımsızlık, bu çalışmada kim var? AK Parti var. Şimdi AK Parti'ye düşmanlıkları sebebiyle hayır cephesi ne yapıyor? Sürekli olarak, yani bu doğru da olsa buna karşı çıkıyor. Yani burada paketi, maddeyi oylamıyor. Dikkat ediyorum, bu kasıtlı olan yaklaşım zaten neyi oluşturuyor? Bilgi kirliliğini. Mesela şimdi MHP'nin lideri konuşma yaparken arkasındaki fona bakın. O fonda bununla alakası olmayan başlıklar var. İşte yolsuzluk diyor, hukuksuzluk diyor. Ya Allah aşkına şu paketle ilgili bir şey olsun arkanda. Bunlar yok. Ama bakın şimdi burada kadınımızın bütün güvencesi Anayasa Mahkemesi altında bir garantiye alınıyor. Çocukların istismarı bir anayasal güvence altına alınıyor. Şimdi bunu anlamışlar.
Evet.
Bu hoşuma gidiyor. Bir diğer taraftan hükümetin çalışmalarında sürekli olarak bu engellemelerin ortadan kaldırılması. Mesela çok enteresandır. Yani düşünün siz. Yani biz şimdi hükümet olarak bir adım atacağız. Bu adımı atamıyoruz. Yani bir hükümet yürütme anayasada yerindelik hakkı yürütmenindir. Yani hükümetindir. İstediği valiyi hükümet atar.
Ama Danıştay ne yapıyor? Bizim atadığımız valiyi pat tekrar yerine iade ediyor. Şimdi burada tabii millet kendi iradesinin gasp edilmesinden ne yapıyor? Rahatsız oluyor. Diyor ki ben seçmişim, göndermişim. Al arkadaş, bu ülkeyi en iyi şekilde yönet. Kiminle yöneteceksen yönet. Ama en iyi şekilde yönet. Yolsuzluklara, şuna buna fırsat verme. Şimdi soruyorum. Mesela 91, 92 filan. O zaman Türkiye'nin borcu 22 milyar dolar.
Evet.
Telekom ihalesi yapılıyor. Özelleştirme. Ve biz yoğuz iktidarda. Bakın başka iktidar dönemini konuşuyorum. 25 milyar dolar fiyat veriyorlar. Borcumuz 22 milyar dolar. O zaman Telekom satılmış olsa Türkiye'nin bir kuruş borcu kalmayacak. Artı hanesine de 3 milyar dolar yazacak. Danıştay ve Anayasa Mahkemesi engellediler. Ve ne yazık ki o özelleştirme yapılamadı. Ondan sonra siz o parayı onu satamadınız, satamazsınız.